Görüyorsunuz, anlatmaya gerek. Ay telefonum düşüyordu valla. Milyon dolarlık telefonumu düşürecektim yere. Yani burada bekleyeceğim en iyisi bu.
Yemin ediyorum sana Ankara'dan bir arıyor, o diyor yazmış ya gruba, onun adı Sabri diyor.
Sosyal hayat bu arkadaşlar. Kafeler falan. Ki o neydi o kafenin ismi? Neydi o kafenin ismi? Bu pahalı kahve satılanın ismi neydi?
Hangisinin?
Starbucks, Starbucks.
Ha.
Starbucks falan halt etmiş yanında. Dolap restoran var burada. <laughs>
Böyle.
Nereye gitti ya?
Sabri abi onaymış benim. Tamam. Güle güle abi, yolun açık olsun. Allah'a emanet.
Beni çağırsalar ya. 12 saattir bekliyorum.
Şoförlere söyler misin diyor. Hasan Yiğit geliyormuş, çay hazırlayacakmışsınız.
Ya o çocuk da yeni işe başladı Hasan diye.
Kanka.
Yo ciddiyim, yeni işe başladı da öğretiyoruz işte böyle arkadaşlar.
Öyle mi? İyi.
Sen ondan iyi sürüyorsun o Hasan Yiğit'ten.
Ha, Hasan'ın baş şoförü burada.
<laughs>
Bu arkadaşın baş şoförü burada.
Yarım saate geliyormuş, çay hazırlasınlar <laughs> diyor.
Aslında kendisini sevmeyiz de.
Ha.
Katlanıyoruz.
Çok yanımıza takılmaya çalışıyor.
Ben onların baş şoförüyüm diyor. Vallahi bilmiyorum galiba kim kimin baş şoförü.
He he, sen ona he he de abi.
He he de geç sevinsin ya.
<laughs> Sevinsin garip.
Onu da şeydi Ankaralı'nın yanında diyeceğim şimdi.
Ya sizi duyuyor ki.